Arkadaşlar merhaba. Şimdi böyle bir tane arazim var. Burası e, fabrika alanı. Burada emsal bir yirmi. E, taks'ta sıfır kırk. Tax burada yazmıyor ama plan notlarında yazıyor. E, zaten altında kalıyor taksın. Şimdi elimde D V G yok. Bunun hemen bir tane ekran fotoğrafını çekiyorum. D V G olmadığı için buradaki D V G'yi oluşturmaya çalışacağım. Arsa alanını biliyorum. üç bin yedi yüz altmış üç metrekare. Şimdi ekran fotoğrafını buradaki AutoCAD dosyamıza attık. Arsanın sınırlarını şuradan bakın üzerine polyline'la geçiyorum. Ee, şimdi buradaki değer bakın bir bölü bir ölçekte biz çalışma yapacağız. Şimdi bu yani yirmi iki bin dokuz yüz yirmi dört yapıyor. O çok büyük bir değer. Ee, yani burada ölçeklendirme yapacağız şimdi. Şimdi arazimiz üç bin yedi yüz altmış üç. üç bin yedi yüz altmış üç bölü yirmi iki dokuz yüz yirmi dört, hatta küsuratını da yazayım. Bunun da kökünü alacağız. Yani sıfır kırk elli bir kırk yedi. E, scale yapıyorum. S C Enter sıfır nokta kırk elli bir kırk yedi e, kadar, yani bu değer kadar küçültmüş oldum. Şimdi arazim bakın üç bin yedi yüz altmış iki nokta doksan dokuz, yani üç bin yedi yüz altmış üç diyebiliriz. Buradaki değere geldi arkadaşlar. Şimdi burada çekme mesafelerim var. Bakın on, on, buradan da on. Burada park var. Ama parka zaten bizi yaklaştırmazlar. O yüzden oradan da çekme yapacağım. Offset on dediğimde bakın bu değer e, direkt e, on birim dediğimde yani on metre olarak şu an çalışıyorum. Yani bir bölü bir ölçekte devam ediyorum. Standart değere geçip Modify'dan hemen buradaki ayarları gördüğünüz gibi yapıyorum. Burada oturuma bakacağız şimdi. Daha sonra içerisinde bir fabrika projesi ya da bir fabrika etüdü çözebiliriz. Bunları büyütelim. Biraz alanımız büyük olduğu için küçük kalmasın. E, şu Modify'daki değeri küçültelim. Sıfır küsuratları görünmesin yani. Çekme mesafelerini, arsamızın derinliğini ölçüyorum. Burası yol. Yol olduğunu belirtiyorum. Şimdi emsalin bir nokta yirmi olduğunu biliyorum. Ve maksimum burada on beş elliye kadar yapabiliyorum. Yani fabrika olduğu için biz böyle yüksek yaparız. Mesela dört kat yaparız. E, dört kere dört on altı metre yapar zaten. Son katı eksik yaparız. dört, üç elli yaparız. O zaman tam on beş elliye denk gelir. Emsal bir nokta yirmi. Şimdi buradaki hesaplamaları yapalım. Arsa üç bin yedi yüz altmış üç Emsal bir nokta yirmi. Öncelikle hesabımızı nasıl yapıyorum onu bakalım. üç bin yedi yüz altmış üç çarpı bir nokta yirmi çarpı bir nokta otuz da, e, yönetmelik gereği bize emsal artışı veriyor. Oradaki değeri yazıyoruz. Şimdi bunu bakalım bize ne kadar emsal alanı çıkıyor. üç bin yedi yüz altmış üç çarpı bir yirmi çarpı bir nokta otuz beş bin yedi yüz seksen. beş bin yedi yüz seksen metrekare bizim burada kullanacağımız maksimum alan olmuş olacak. Yani merdivenler, asansörler içerisinde olacak. Yani bizim, e, saf emsalimiz, yani çıplak emsal alanımız da şuradaki olacak arkadaşlar. üç bin yedi yüz altmış üç çarpı bir nokta yirmi dört bin beş yüz on beş. Yani düşülecek alanları çıktıktan sonra bize dört bin beş yüz on beş kalmış olacak. Bunu da sağlamasını, e, yaparız. Şöyle şimdi bir tane, e, şema üzerinden gösterelim. Diyelim ki kat yüksekliği dört metre. Tamam. Bu bizim fabrika alanımız olsun. Şu an kesit yapıyorum ben. Şimdi bu benim zemin katım. Katları hani, e, katlara metrekareleri nasıl yediriyoruz ona bakacağız şimdi, tamam mı? Bir kat attım. Birinci katım, ikinci katım ve üçüncü katım. Bunun üstü çatı olur. Çatıyı biz burada artık çözeriz. Tonoz olur bir şekilde. Çatı arası, e, emsale dahil mi değil mi? Oradaki kısımlarda tabii ki belediye sorarız bunları da. Şimdi emsale giren alanımız nasıl burada? E, şu hatta bu yüksekliğe bir bakalım. Bakın yükseklik sıfırdan on altı metre oldu ama burada on beş elli sınırı var. Bakın on beş elli, yani son katımı ya da işte bu katımı, e, sıfır nokta elli santim daha küçük yapacağım. on beş elli. Yani su basmanı sıfır sıfır. Su basmanı hiç yapmazsam, düz ayak girersem binaya bu şekilde değerlendiririm. Bunu tabii ki bodrum kat olacak ama emsal alanımızda yer kalırsa bodrum kata. Bodrum kata mesela hani, e, işte dükkan vesaire koyabilirim. Şimdi gördüğünüz gibi kesitimi hazırladım. on beş elli yüksekliğime ayarladım. Şimdi emsali nasıl dağıtacağız ona bakacağız arkadaşlar. Buradaki emsal alanımız bakın merdivenler dahil, düşecek alanlar dahil bu. beş bin sekiz yüz yetmiş bölü kaç katımız var? bir, iki, üç, dört diyelim. dörde bölelim. Bakalım ne kadar çıkacak.
beş bin sekiz yüz yetmiş bölü dörtten bin dört yüz altmış yedi çıkıyor. Şimdi bakalım biz bin dört yüz altmış yediyi yakalayabilecek miyiz? Sekmeleri attık ya. Maksimum bu kadar kullanabiliyoruz. Bakın burası da bin altı yüz seksen dört. Yani burada fazla alan var. Yani biz burada alanı bu şekilde değerlendirebiliriz. Bu size kalmış emsalli projede. İsterseniz bunu daha da küçük yapıp bodrum kata da emsal alanını verebiliriz. Mesela şöyle olabilir. E diyelim ki bin dört yüz altmış yedi yapmadık da biz mesela kurulumu, yani şöyle bina kurulumunu atıyorum. E, bunu dörde bölelim mesela. Bak şimdi zemin kat artı üç normal kat, bir de bodrum kat. Hadi ben bodrum katını da mesela, e, tamamını emsale katmak istiyorum. Onun için bodrum katı alan çıkaracağım. dört bin, beş bin sekiz yüz yetmiş bölü dört değil, bu sefer beşe böleceğim. Bu sefer ne oldu? Benim, e, bütün katlarım küçülecek. bin yüz yetmiş dört metrekareden bütün katları sağlamış olacağım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Biz bodrum katı hiç kullanmayalım. Otopark yapalım oraya. Abi boşuna biz binamızı küçültmeyelim, tamam mı? dörde böldüğümüz için bakın buradaki katların hepsini kullanıyorum. Bu şekilde, e, bin dört yüz altmış yedi metrekareden kurulum yapabilirim. Bu alan içerisinde. Mesela bu ne kadarmış? kırk beş metre. Şurası ne kadar? otuz metre. Şimdi otuza kırk yapalım. otuza kırk yani bin iki yüz metrekarelik bir fabrika alanı yaptım bakın buraya. Bunu hatta, e, buraya, e, getirebilirim arkadaşlar. Şöyle. Diyelim ki, e, yoldan bakacağız. Yolumuz burada. Şöyle bir rotate yapıyorum ilk önce. Bakın rahat çalışmak için. Daha sonra buraya bir çizgi çizdim. Şimdi de align yapıyorum. Yani yolumu düzlemiş oldum, tamam mı? Yolum burası. Ben yoldan bakacağım. Bu da benim fabrikam. Bakın fabrikamı aldığım içerisine hemen şöyle hemen, e, belli olsun diye alanlar. Şimdi mor olan benim fabrika alanım. Şu zaten çekme mesafeleriydi. Onu hiç görmeyeceğiz. Hatta içeriye bir tane örnek, e, etüt getireceğim ama tabi bunlar büyük olduğu için ölçekleri farklı ya. Böyle kalsın. Bu benim fabrika alanım. Bakın buraya kadar yaslayabiliyorum. Bu tamamen fabrikayı nasıl kullanacağınıza bağlı. İçerisine tır girecekse tamamını büyük kullanıp üstte küçültü yapabilirsiniz. Emsal alanı şekillendirmek bu, e, size kalmış. Burayı nasıl kullanacağınıza bağlı. Mesela burası yol olduğu için atıyorum buradan tır girer. Ben zemin katı büyük istiyorum mesela. Bu şekilde yapabiliriz. Taksın da altında kalıyorsa taks alanında değerli, burada oturum değerli tabii ki. Üstleri küçük yapabilirsiniz bu şekilde. Şimdi ben bütün katları eşit yapacağım. Eşit olarak devam edeceğim. Bu benim, e, bin iki yüz metrekare alanım var. Bakın şurada şimdi yaptıklarımı da buraya yazacağım.
Zemin katım bin iki yüz. Normal katım ve diğer katlarım da bin iki yüz. Şimdi ne yaptı? bin iki yüz çarpı dörtten dört bin sekiz yüz. dört bin sekiz yüz metrekare arkadaşlar. Bizim buradaki alanımız neydi? beş bin sekiz yüz yetmiş. Eksi beş bin sekiz yüz yetmiş. Bakın bin yetmiş metrekarede ben burada ne yapabilirim? Çatıda kullanırım yarısını. Yarısını da bodrum katta kendime işte orada yani atıyorum orada bir dükkan yapabilirim. Ee, bu şekilde yapalım. Bakın bin yetmişi de ikiye bölelim. beş yüz otuz beş. Tamam. Emsalin kendi emsal alanı, alanımın beş yüz otuz beş metrekaresini ben çatıda kullanmak istedim. beş yüz otuz beşini de burada kullanmak istedim. Emsal alanı arkadaşlar size kalmış. Şekillendirmek size kalmış. Yani emsal değerlerini bildikten sonra arsamız, emsal alanımız, taksımız, çekmelerimiz belli olduktan sonra şekillendirmek size kalmış. İster düz yaparsınız, ister yamuk yaparsınız. Ben burada düz bir form, e, belirledim. Bu formda bin iki yüz metrekareden binamı oturttum. Bodrum katımı vesaire bu şekilde ayarladım. Emsalli, hem takslı hem emsalli hem de burada bakın şema olarak gösterdim sizlere. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.